Haritalar bu karşılaşmada tercih edilmiş durumda. Bind haritasıyla başlayacağız. Bind haritasını tercih eden takım Guild Esports. Biz savunmada başlamayı tercih ediyoruz. İkinci harita bizim tercih ettiğimiz harita Ascent haritası olacak ve Ascent'te Guild ekibi savunmada başlamayı tercih etti. Fracture haritası seride eğer gerek duyulursa üçüncü harita olarak oynanılacak. Bizim adımıza Fracture haritasının üçüncü harita olması fena değil.
Hamamdan da açılıyoruz. aimdll'le birlikte Russ'ın karşısına geleceğiz. Russ görüldüğü gibi düşürülecek. Para entry'yi bulan oyuncumuz oldu.
Süper.
Çok net bir entry, çok kolay bir entry.
Daha doğrusu hücumu A'da bekleyeceğiz. Ve bir fight daha, Power'ın ilk mermisi Koldamenta'nın kafasında ve 3 ve 5 başladık.
<laughs>
Power'a bir başka fight'a daha girecek. Çok hasar almadı. Sıkıntı yok. Ve 3v5, 3v5'te oldukça avantajlıyız. Viper perdesi kullanılıyor. Leon'un kullandığı bir sıfır noktası var.
30 seconds left.
Oyuncularımız bundan etkilenmediler. Trex Boombotu bırakacak. Hata yapmazsak 3v5'te çok rahat bir round galibiyetine gidebiliriz. Kullanılan bir tane flash Leo'dan. Trex site'ın içerisinde bir bomba kullanmak isterken bu arada fight'ı yaşıyoruz. Kazandı Paro, 3 kill birden çıkarmayı başarıyor.
Para.
Bu roundda Leon'un aldığı kill var. Plant'i alacaklar mı? Alabilecekler mi? Türko hala hamamda, son 10 saniyenin içerisindeyiz.
10 seconds left.
İki oyuncumuzun koşarak gelmesi lazım belki de artık. Ve lamba önünde Aslan Maşudov Leo'yu yakalamayı başardı.
Player standing.
Kalan tek oyuncu Trex. Ve Trex'i de Aslan Maşudov yakaladı. İlk round bizim şu an için ama Chamber geri döndü A'ya. Çok fazla aksiyon gerçekleşmedi bu seslerden sonra ve şimdi A'da kullanılan yetenekler Viper Smoke'u, yakında bir oyuncumuz var. Türko'nun hata yapmaması gerekecek. Türko görüldü. Burada destek alabilir mi? Atılan bir flash. Destek AMDL'den geliyor ama 2v2 değişim yaşandı ve şimdi Spectre'ları da alacaklar.
Spike down A.
Çok iyi başlamadı bizim için ama dikkatli olursak yine toparlayabiliriz.
Tabii Spike kuracaklar gibi duruyor burada. Spike'ın kurulumunu engelleyemeyeceğiz gibi duruyor.
Spike planted.
Kushner şimdi Smoke'un içine girecek mi emin değilim. Smoke çıkışını bekliyor. Kendi Smoke'un içinde görüyoruz Viper'ı. İki kişi burada lambaya girmeye çalışacaklar. Şimdi Smoke'tan çıkan bir oyuncu var. Kushner ilk skoru bulsa da Trex'ten takas var.
Player standing.
Aslan Trex'i düşürüyor. Line-up'ta bir Koldamenta.
Silah yok.
Direkt olarak Molly'sini kullanacak. Silah yok dediğin gibi Frenzy ile birlikte oynamaya çalışacak burada. Şimdi karşılaşacak Turko'yu düşürmeyi, özür diliyorum Pauro'yu düşürmeyi başardı.
Enemy remaining.
İyi bir zaman kazanmış oldu burada. Koldamenta hamama doğru dolanacak Aslan. Onu bekleyecek mi hamamda emin değilim. Yarıya kadar çözmeye çalışabilir. Yarıya kadar alacak burada. Şimdi Koldamenta elindeki silah çok kuvvetli değil. Burada yaklaşacak ama Aslan.
Süper.
Hata yok Aslan'dan. Çok silah düşürdük ama.
Onlar B'ye doğru yaklaşıyorlar. Atılan bu sıfır noktasıyla birlikte Aslan'ın biraz geriye doğru çekilmesi gerekecek gibi. Duvarı elinde değildi çünkü ve bu duvarı kuramadı Aslan. Yakın bir savunma yapacak. Bu noktada destek alabilir mi Aslan?
Çok güzel.
İlkini buldu. Ardından Kushner site'da tek. Kushner'ın denemeleri var. Geriye doğru çekilebilecek Kushner ama aynı zamanda site'ı da onlara teslim etmiş oluyoruz. Paron'un ultisi bu esnada retake'de işimizi kolaylaştırabilir.
Spike.
Buna dayalı oynamaya çalışacağız. Herhangi bir lurk söz konusu değil.
Molly'si var şu anda.
Site boş, bunu biliyoruz.
Molly'sini kullanacak. Site'ın boş olduğunu biliyoruz. Line-up olduğunu da biliyoruz. Zaten kullanılmış Molly. Çok kötü bir sıfır noktası geldi diyorlar. Yarıya kadar çözmeye çalışıyor Power'a. Yarıya kadar aldı. Full'e gidecek.
Fule gidiyor, Fule gidiyor.
Full'e gidecek. Power'a çözebilecek mi? Hayır. Koldamenta ilk skoru buldu. Şimdi Turko'dan güzel bir skor var.
Last player standing.
Turko ikinci skoru da bulsa Bulsa da yeteri kadar zamanımız yok gibi duruyor Kushner. Bu 2'ye 1 pozisyonda oynamaya çalışacak. Ama Kushner'ın yapabileceği çok bir şey yok buradan. Silah kaçırmaya çalışacak Kushner. İyi hasar var ama senin de söylediğin gibi ekonomi çok iyi durumda kalmadı. Biraz silahlarımız yetersiz olacak burada. Duvarın kırılmasıyla birlikte kadar oynamaya çalışacağız.
Flash lazım. İki flash'ımız var. Bunların iyi kullanılması lazım.
Silah sıkıntısı biraz problem yaratacak. Aslan'ın elinde Judge var. Burada Reis renk tesiri bombası kullanıyor. Şimdi retake'i başlatacağız Flash'la birlikte. Flash kullanımında aşağıya atlayan bir Kushner var. Kushner ilk skoru buldu.
Süper.
Önemli bir skor. Site içinde bir oyuncu var. Trex o skoru buldu. Kushner şimdi yarıya kadar çözmeye çalışacak.
Süper.
Bu smoke'tan çıkmak zor olabilir ama Raz smoke'ların içinden ilk skoru buldu. Şimdi Turko çözmeye çalışıyor yarıya kadar. Aslan'dan bir tane skor geldi.
Alabiliriz.
Koldamenta tek başına kaldı mı? Hayır.
Alacağız, alacağız.
Sahip alabilecek mi? Burada çözebilecek mi?
Gidiyoruz almaya. Ah! Ah!
Hayır. Yetmiyor. Çok şanssız an burada Turko için. Çok şanssız an. Aslan'ın ultisi var. Bizim de kötü ultilerimiz yok aslında şu an için.
Ve
Sadece hücumda dikkatli olmak gerekiyor.
hücum hızlanıyor. Kushner yakındaydı. Koldamenta tarafından düşürüldü. Aslan'a bakacak gibi her şey Aslan. İçeriye Reis girdi. Onu kontrol etmedi Aslan. Burada birden fazla kill çıkartabilir. İlk oyuncuyu gördü ama direkt inanılmaz bir reaksiyon Koldamenta'dan koşa koşa. Aslan'ı vurmuş oldu ve kill alamadı yeteri kadar oyuncularımız. Artık 2 ve 4'te Power'a ve Turko'nun yapabilecekleri oldukça sınırlı duruyor.
Hiç iyi başlamadı bu round ama hala her şey bitmiş değil. Hala kazanılabilir bir round izliyor olacağız. Şimdi Satchel'larla birlikte ilerleyecek mi bu da? 0 noktası kullanıldı.
Yani infonet.
Smoke'lar da kullanıyor. İki oyuncunun Hookah'da olduğu belli. Çok net infolar var senin de söylediğin gibi. Hookah'da biraz sıkıştık. Side kontrolünü çok iyi aldı yine Guild ekibi. Ve bu sefer dirseğe kadar açılma ihtimalleri de mevcut.
Oo.
İyi denemeler ama sadece biraz hasar var.
O ultisi de var Koldamenta.
Koldamenta'yı ultisi var, molly'si var. Yine Post Plant'i Viper ve Brimstone'la oynayacaklar.
Korumalıyız.
Ya da arkadan yaklaşmalıyız.
Yani eğer bu kadar erken bir kill alamazsak, eğer bu fight'ta kill alamazsak bence korumak da bizim adımıza bir seçenek. Ve aimdll kill alıyor. Trex'i düşürdük. Şimdi site'a doğru ilerleyeceğiz. AIMDLL'in burada aldığı kill'le Power'a yakında bir oyuncu var. Ah, Seyfi yakalayamadı.
Molly düşmemiş.
Molly düşmedi ama yani Brimstone'un ultisi de var. Leo çıktı Flash'la birlikte. Kushner'ı yakalıyor. Turko Leo'yu buldu. 2 ve 3 pozisyon.
Yapacak hiçbir şey yok ya.
Yapacak hiçbir şey yok çünkü o kadar rahat bir site kontrolü var ki arkada bekleyen Viper, zaman zaman görüyoruz onun ekstrasını.
Molly bizim Molly'ymiş bu arada.
Turko aynı zamanda bir ultiye sahip.
Sever.
Eğer burada vakit kazandırabilirse arkadaşlarına çok iyi olacaktır. Bu ultiyi kullanmak istiyor. Uka'ya doğru zannediyorum kullandı. Atlayacaklar buna karşın Turko kör. Nerede olduğunu da aşağı yukarı biliyorlar. Koldamenta üstüne gitmeye çalışacak. Üstüne iki taraftan gidecekler. Kushner kill çıkarmış. Turko yakalayamadı ama Kushner bu ikincisi. Ve Spike şu anda yerde. Yapabilecekleri hiçbir şey yok. Round da bizde. Aslan Maşadov Russ'ı yakaladı. Koldamenta Kushner'ı bulsa bile roundu kazanacağız. Süreden ötürü söz konusu değil. Aslan dışında kimse de ulti yok. Kushner'ın önüne bir tane smoke atıldı. Kushner öne çıkacak. Maalesef kill'i kaçırdı. Geriye doğru çekiliyor.
Çok iyi deneme.
Raze ultisinden bahsetmiştik zaten son 17 saniye. Plant'i bir şekilde engelleyebilir miyiz? Hayır. Ras AIMDLL'i yakaladı. Maalesef İlk kill'i tekrar onlar almış oluyorlar. Biraz Power'a bakacak işler. Onun üstüne doğru Koldamenta çok dikkatsiz bir şekilde geldi. 4v4. Power'ın aldığı kill'le birlikte artık site'e ilerleyebiliriz. Viper ultisi var. Bu ultinin içerisinde nasıl varlık göstereceğiz? Aslan Maç'ta ultisini kullanırsa kişi avantajı bize geçecek. Bu oldukça kritik bir ultiyi kullanıyoruz. Turko 0 noktasından etkilendi. Lambada iki tane oyuncu var. Bu arada aimdll hayatta kaldı. Bir reaksiyon gösteremediler ona karşı. Ultinin içerisine girmemiz gerekiyor. Leo ulti de safe. Yine bu ultinin içerisinde bir tane fake verildi. Asist havuzu kullanmaya çalışacaklar. Atılan bir tane satchel var. Raze ultisinden bahsedelim. Ras yakalanan isim safe 2 kill birden çıkarmış. Leo'nun getirdiği bir başka katkı var takımına ve Turko Leo'yu düşürdükten sonra şimdi 1'e 2'ye kadar geliyor. Ve ulti içerisinde safe'i bulabilir miyiz derken çok fazla süre kalmadı artık. Safe round'u kazandığının farkında, kill'i de rahatça çıkardı.
Direkt olarak asit havuzu kullanıyor site'tan. Turko hamam kontrolünü almak için içeri girdi. Şimdi Leon'un ultisiyle birlikte hızlanacaklar. Kushner yakın kontak arayacak burada. Duvardan üzerinden atladılar. Kushner pozisyonu çok kritik.
Kushner!
Kushner inanılmaz bir pozisyonda 4 tane skor çıkarıyor. Böyle bir rounda ihtiyacımız vardı.
Onlar adına ekonominin çok bir önemi yok. Bizim adımıza bu önemli. Ras sadece bir kill çıkartabildi. Aslan
aimdll ve Turko önemli infolar, önemli bilgiler alıyor şu anda. Şimdi Trex'in üzerine sürüklerle birlikte gideceğiz. İki oyuncunun burada olduğunu biliyoruz. Orada yalnız Power'a önemli bir hata burada Power'dan. Şimdi Trex Aslan'ı da yakalayacak. Çok ucuz geldi bu skorlar.
kill kill.
Koldamenta'yı yakalayacağız. Koldamenta düştü. Spike'ı da aldık. Şimdi burada bir oyuncu daha var. Onu da düşüren Türk oldu. Turko buradan kaçmaya çalışıyor ama aimdll'i yakaladılar.
15 saniye.
15 saniye var dediğin gibi Molly direkt olarak kullanılıyor. Molly'yi kullandığımız gibi bu round sanki gelecek ve Kushner ve Turko'nun da son darbeyi vurmasıyla birlikte
Bizim adımıza bu da önemliydi. Bir bomba atılmadı. Bu arada ya, lamba önünde çok büyük bir fight yaşanacak. Slow çok önemliydi bizim için. Ve bu slow'la birlikte onları yavaşlatıyoruz. Power'a yakında kalmaya devam ediyor. Flash'ı şimdi geldi. Bu flash'ı kullanacak Power'a. Ve ilk flash'tan sonra Kaplan direkt elden çıkıyor. Power'a biraz sıkıntı yaşadı. Killer bizim lehimize geliyor. Ras bir tane kill bulmuş. Leo karşılık verdi yine. 3 ve 3. Bir patlayıcı erken bölümde çıkamayacaklar buradan. Kendi patlayıcılarıydı ve flash. Yine oyuncularımız arka tarafta kaldılar. Line-up'lara yönelmek zorundayız. 60 bulunuyoruz bu line-up'lara. Aynı zamanda aimdll kill çıkardı asist havuzuyla, birden fazla kill vermedik Leo'ya bu fight içerisinde.
çok güzel.
1'e 2 pozisyon. Trex.
Hayır. Hayır.
Süre olmaması lazım.
Süre yok. Süre yok.
Süre olmaması lazım. Süre yok, süre yok. Spike patladı. 7-6 yapıyoruz. 50 saniyenin altına ineceğiz. Power'a plant'i alırsa ayrıca ultisi olacak. 3 smoke kullanıldı. Site içerisinde Koldamenta lamba tarafında Trex. Dikkat etmemiz gerekiyor. Power'a önde kaldı. Bu arada tahmin edilmeyebilir. Power'a bir tane kill çıkarabildik. aimdll'le birlikte Koldamenta Power'ı yakaladı. 3 ve 3 pozisyon. Şansımız var. Türko'nun elinde rifle olduğunu hatırlatalım. Ve şimdi Koldamenta'nın üstüne doğru gidiyoruz. Kill'i çıkardı Aslan Maşadov. Bir kill daha alırsa ultisi gelecek. Zaten 2 ve 3.
Ve bu esnada canını azalttılar. Yerden aldığı bir tane rifle var Aslan'ın. Arkadan gelen Viper'ı görebiliyoruz. Ras site'ın içerisinde güzel bir yanıcı, imhaya oturamayacaklar bir süre ve şu anda Safe Aslan çatışması oldukça kritik.
Çok iyi Molly.
Aslan yakalandı. Safe. Arkada bir oyuncumuz var. Ras elinde flash yakalanabilir. Turko bu kill'i çıkarması gerekiyor. Bir iki pozisyon asistanımız var. aimdll'de bunu kullanacak. Üstüne gelen Sky'ı yakaladı.
Helal aimdll.
Yarıya kadar çözülmüş durumda. Duvar kırılıyor. Rakibimizin nerede olduğunu anlayamadık. MDL'in üstüne gelmeyi de tercih etmiyor. Safe sadece 44 canı var. Bu clutch alabiliriz. Bonus alabiliriz. aimdll şu anda oldukça iyi bir konumdan çıktı. Piki aldı. Round'u da almış olabilir ve süper.
Geldi.
Biz de TP'leri atacağız. Kushner yaklaşmıştı. Site içinde bir tane oyuncu var, Kushner. Fark edildi. Biz de Leon'un yerini anlıyoruz. Kushner geriye doğru çekilirken şimdi bir tane patlayıcı atıldı. Son 35 saniye. Asist havuzları kullanılıyor. A'ya girmemiz oldukça zor olacak bu raddeden sonra. Herkes A'ya gelmiş vaziyette ve yavaş yavaş hamlelerimizi yapıyoruz. Leon'un ultisi var. Bu ultiyi düşürdük.
Çok önemli.
Kırmayı başarabilir miyiz? Bunu merak ediyorum. Kushner'ın lamba pozisyonunda üstüne doğru gidecek Safe'in. Safe kill'i çıkardı. 4 ve 4 artık. Leo'yu kaldırabilmeleri kolay değil. Turko havluya yerleşti. Bu fight'ı yaşamak istiyor muyuz? Bir tane yanıcı atacağız lamba tarafında.
Çok iyi Molly.
Bu arada Leo'yu kaldırdılar. Bir hamle yapamıyoruz. Viper ultisini açmış vaziyetteyiz. 4 ve 5. Aslan'ın ulti kullanabilmesi çok mümkün değil gibi duruyor.
Ya çok gerek yok şu an Aslan'ın ultisine.
Kazanmamız lazım.
Viper ultisi olduğu için çok agresif oynamak istemedik. Şimdi Shotgun'la birlikte girecek Koldamenta önemli bir skor buldu. Burada Turko ilk skoru buldu. Geri çekilmeyi başarıyor Turko. Judge'le birlikte Koldamenta'nın denemeleri var.
Güzel.
aimdll skoru aldı ama MDL'in ultisi düşecek burada. Aslan en önemli takası, en önemli skoru veriyor belki de ve
A'ya doğru iyice yakınlaştık. Reis'in yerini anlamamız gerek. Trex'in bu pozisyonu oldukça kuvvetli duruyor. O fark etti. aimdll Trex'i düşürdü. Güzel kill. Brimstone ultisi de atılıyor. Ve şimdi site'e ulaşacağız. Bu plant'i almaya çalışacağız. Lamba kontrolü bizde. Bu çok çok önemliydi. Duvar atılıyor. Onlar da ulti kullanacak mı? Kullanıyorlar. Leo bu arada Kushner'ı yakalamış. Power'a atladı TP içerisinde B'ye gitme kararımız olacaktır ama Aras'ın pozisyonu hakkında bir fikrimiz yok. Rastgele aldı. B'ye doğru ilerlemeye çalışırken bir yanda da Koldamenta yaklaşıyor. Aslan Maşulov Power'ı kaldırdı ve bir başka fight Türko tarafından kazanıldı.
çok iyi.
Şimdi site'de bir oyuncuları var. Yanıcı da kullandı. Koldamenta atlamak zorundayız. Son 10 saniyenin içerisinde 3 tane kişi olacak. 3 tane savunma oyuncusu olacak.
Çok iyi Power'a.
İlkini düşürdük. 2 kişi daha var. 7 saniyenin içerisinde safe kill almış. Son saniyeler birisinin oturması lazım. Leo kill çıkardı. Plant almaya çalışırken Türko üstüne gidebilecekler mi bakalım.
Alınacak.
Plant bu esnada alınıyor. Turko sıkıştı pozisyondan çıktı ama maalesef Leo ve Save son killleri de aldılar. Yanıcısı var, Judge'ı var. Ya hamamdan çıkmak bizim adımıza çok güç olacak bu esnada. Şimdi bu Judge'ın pozisyonunu anlamamız gerekiyor.
Molly çok kötü geldi.
Judge'ı anladı. Kushner geldi. Harika açtı. Kushner'ın işi bu. Açmak. Devamında karşılık buldu ama Kushner'ın yanında kimse yok ve Trex'te ulti var. Bu ulti açılamasın. aimdll. Trex'i harika yakaladı. 3 ve 4 site'e gelebileceğiz. Belki de safe.
Lambada kalmayı tercih ediyor. Kullanılan bir tane ulti. Yine Sayf'in yerini bozduk ve lamba kontrolünü ele geçirdik. Sayf tekrar içeri girmeye çalışacak. Lambada bir oyuncumuz var. Ras arkadan gelmeye çalışıyor. Bu fight oldukça önemli ve aimdll bu fight'ı da kazandı.
Çok iyi helal.
2 ve 4. Ras'a dikkat göstermek kaldı geriye. O dikkati de Türko gösterdi. Artık tek başına Leo. Çift hanelere ulaşan, dengeyi bozan, tekrar öne geçen biz olacağız. Yani bir anti-eko'da bunu yaşamakta bizim adımıza düşüyor. Biz round'u oynamak istemiyoruz galiba. Bunu sıkıntıyı bildirmiş olmamız gerekiyor yetkililere ama tabii o kadar fazla teknik mola yaşandı ki hani hakkımız var mı yok mu bunlar da konuşulacaktır. Devam ediyoruz çünkü dikkat göstermeye ve şimdi o ilk kill Aslan'dan geldi, ardından Aslan diğer oyuncuların da farkında tekrar fight'a çıkacak ama Leo kill almıştı.
Yalnız arkadan 3 kişi yaklaşıyorlar. Aslan.
Power'dan gelen bir takas var. Leo ikinci kill de aldı.
Down A.
2 ve 3 olduğunu hatırlatalım. Kushner hala oyunun içerisinde yok. Yakın mesafe Türko'nun çıkardığı kill var. Bir oyuncu daha, onu da bulmak zorundayız ama maalesef Leo yakaladı bizi. Bu kimin başına gelir? Bu bizim başımıza gelir. Ne yapabiliriz bilmiyorum. Power artık tek. 30 saniye.
Player standing.
Yani Rast skoru buldu.
30 seconds left.
İsyankar mı olalım dayı?
Thrifty.
Ve 10'a 9. Geri alındı round. Çok normal. Alınca belliydi.
Güzel. Buna rağmen Uka'ya gireceğiz. Kushner yine işi olan entry almayı bu roundda da yapıyor. Kushner bunu çok iyi başarıyor. 4 ve 5. Hookah'da baskı kurmaya çalışıyorlar. Kushner'ın canı az. Leo bu arada bir kill çıkarmış ama Aslan Shadow Hookah'daki iki oyuncuyu da yakaladı.
<laughs>
Ardından dikkat edelim. 2 ve 2'ye kadar geliyor Leo.
Leo!
aimdll de 2 kill'le karşılık verdi ve
Aman diyeyim. Şimdi kurtun kırılmasıyla birlikte hızlanacağız. Sol taraf kontrol edildi. Buraya kullanılan bir yanıcı var. Yanıcı üzerinde duvar kullanılacak. Duvarla birlikte side'a ilerleyeceğiz direkt olarak.
güzel duvar.
Burada duvar güzel geldi dediğin gibi Aslan aradan iki oyuncuyu buluyor Aslan.
Oo, Aslan!
Yukarıdan iki oyuncuyu buluyor Aslan ve 12. rounda çok yaklaştık. Silah korumaya gidecek muhtemelen buradaki Guild ikilisi. 12. roundumuz gelecek.
Tam 3 tane harita puanımız var artık.
Kuş. Bir oyuncunun burada olduğunu infosunu aldık. Bir kuş daha. Yine Sayf'ın burada olduğunu biliyoruz. Sayf operatörle birlikte entry'yi buldu. O entry'nin öyle gelmesi biraz canımızı sıkacak tabi. Hemen hamam kontrolünde Trex'le birlikte alacaklar Kushner. Önemli bir skor ama burada yanıcıya düşüyor Kushner.
Yani.
Aslan'ın da ultisi yok. Orb'u da alamadık. Şimdi site'a girmeye çalışıyoruz.
Gireceğiz site'a.
aimdll ultiyi aktif edecekti ama orada.
Leo ulti kullanıyor şu anda. Yetenek kullanamıyoruz. Leo'nun ultisinden dolayı plant almak çok zor olacak. Yeşile bir oyuncumuzun yerleşmesi zor. Default plant almamız zor. Ve hamam önünde iki oyuncu var şimdi Aslan.
10 seconds left.
Burada güvenlik eşliğinde plant almaya çalışıyor. Safe'in çıkardığı kill var. Bir tane flash geldi. Turko bir oyuncu düşürse de artık Aslan kill'e gidiyor. Round'u kazanamayacağının farkında 12 oyuncularımız gardına doğru yöneldiler. Leo.
O Kushner!
Oh! Kushner yine aldı. Entry onun ve bizim 12-10 B'ye girmek isteyebiliriz.
<laughs>
Burada atılan smoke'lar var ve site içerisinde kimse kalmadı. Kaplan kullanılacak. Bu kadar geldiğini biliyoruz. Kullanılan bir tane Brimstone ultisi var. Viper ultisini açıyoruz beraberinde ve duvar üstünde kalacak mıyım diyeler. Plant'e ulaşabilmeliyiz. Son 20 saniye kala Tek maksadımız, amacımız bu. Safe'de de bir ulti vardı. A'da açılmıştı. Russ Paro'yu yakalamış. Beraberinde 4 ve 4 kişi avantajı ortadan kalkmış oldu. Türko yine içeride geziyor.
Ulti avantajımız var.
Dediğin gibi yani bu noktada Aslan Maşudov bilmiyorum ultiyi kullanabilir mi? Başka bir avantajımız kalmadı. Koldamenta Aslan Maşudov yakalamış. 3 ve 4. Round'da hala pozisyon avantajımızın olduğunu söyleyebilirim ama bu avantajı Türko iyi kullanamadı. Koldamenta'dan gelen bir başka kill daha aimdll ulti içerisinde. Bu ultide bakalım bir şeyler yapabilir miyiz? Yine Brimstone ultisi kullanıldı. Russ Kushner'ı yakalamış. aimdll'i hala bilmiyorlar, fark edemediler. Ama sürük kullanılacak. aimdll şansı yaver gitti. Tararsa bir kill daha alabilir fakat safe geldi ve aimdll'i yakalıyor. Üst üste entry'ler bulurken bunu operatörle sağlamıştı. Fakat bu roundda rifle'la devam edecek. Kullanılan ikinci flash. Orba bir kere bastı Power'a. Tekrar Orba yeniliyor. Yakında bir tane oyuncu var. Üstüne doğru gitmeye çalışacağız. Bu isimlerin ilkili aldığı Safe destekle bulmaya çalışıyor. Aslan ultiyi kullandı. Çıkalım Safe'i vuralım artık ama Safe.
Hayır! Hayır!
Totalde 4 kill ve lamba tarafında Leo'yu kontrol etmedik. 12-12. 3 tane harita puanını. Onların reisi yok. Biz Türko'yu kaybetmiştik. Koldamenta. Arkaya bakmıyorlar bu esnada. Power'a çok rahat bir kill çıkarabilir.
10 seconds left.
Power'a ilk kill aldı. Ardından diğer oyuncunun farkında. 3 ve 4. Avantaj bizde. Power'da bir tane daha flash var. Bunu da erken kullanmak istedi. Power hamle yapmak istiyor. Sülükler kullanıldı Ras tarafından. Power'a yakalandı. Buna kill vermemek lazım. Smoke içerisinde kaldı. Safe. CT'ye doğru hamle yapacak. Power'a yakalandı Ras tarafından. Biraz kolay oldu bu kill'i verdiğimiz pozisyon ve Kushner da Safe tarafından yakalanıyor. Maalesef avantajımızı kaybettik. Ras'ın üzerine gitmeye çalışacak Aslan. Aslan bu fight'ı kazanabilir mi? Hayır. Ras bunu müsaade etmedi ve bir anda 3 ve 4'te 3 oyuncumuzu kaybederken kill çıkartamadık. aimdll'in round içerisindeki ikinci kill'i bu ama 1'e 2 oynayacak ve canı oldukça az. Line-up da var. Yanıcı da var.
Yanıcı ile birlikte
Hatta kill'i de çıkardı yanıcı.
bilmiyorlar aimdll'in pozisyonunda. aimdll oyunu bitirecek. Round'u bitirecek pozisyona geçmiş olabilir. aimdll'in üzerine gidecekler. aimdll ilk skoru buldu. aimdll ilk skoru bulduktan sonra takasa çıkmaya çalışıyorlar ama Raz zorlansa da bu takası alıyor.
Ah! Canı az.
Canı az, şimdi Aslan oynamaya çalışacak. Hamamdan ilerliyor BBL. Kushner. Duvardan wallbang denemeleri ama Ras onu da yakaladı 70 canla birlikte. Ras bir skor daha bulabilir mi?
Remaining.
Ras 3. skoru da buluyor ve maalesef haritanın sonuna geliyor gibiyiz.
Spike down A.
Burada Türko'nun da düştüğünü göreceğiz ve Guild ayağına şans bir defa geldi ve bu şansı tepmiyor.
Defenders win.